Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün BTS One Set videosunu izleyeceğiz. Bakalım zamanda neler demiş BTS, kime ne söylemiş, kimin kulağını çekmiş hep beraber izleyelim görelim. Abone olmayı beğenmeyi isteriz siz daha direkt kafa atıyorum video zınk. Tam <laughs> <laughs> cinlik bir hareket abi. <laughs> Are so weird today. I <laughs> <laughs> am <are you> <laughs> so pig. Wink, wink. <laughs> okay, we got a pig and six humans here. And <laughs> I <laughs> <laughs> oh, <no. laughs> I <don't like> it. <laughs> you know, That's what we call puppies. What is your favorite animal? My favorite animal is. Braciosaurus. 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 O ne lan? Oğlum, adam ben dinozor söylüyorum. Ne güzel söyledi. lan. Tam, tam. Ne güzel söyledi oğlum. Bazı kievler için güzel görür, bir söylüyü

저가 좀 정이 많아요. 많은 시간에 오래 안본 사람들과. 럽파이스. 너 알아? 럽파이스는 I love your sexy brain. a you saw my brain? Give me. 이 잡아. Sir. Sir. 진짜 소리 소리만 들려 이 알아. 오늘 바로. 빨리.

Se. Vokal abi. Is... o kadar abi başka. <laughs> Niye? You know, yeah. <laughs> <My dear. laughs> Peki ya. Ziyer yedin kanka bu arada. By the way. Yeah man. <gülüyor> <gülüyor> yeah. <gülüyor> Bence güzel bu arada. İyi abi. Kesinlikle öyle. <laughs> Utanlı ya. <laughs> No. my yeah. <laughs> We're No. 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 here No. No. Yeah. No. <laughs> <laughs> yeah. <laughs> <laughs> I I No. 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 iyisin. Ne güzel söyledi o. Ceyhop yalnız öyle bir isim ki bağırılacak gibi abi. Hak da bir yandan yani. Yeter be. Belirli çocuk.

Bu ekspres, panda taşımacılığı falan gibi bir şey yani. Safety. safety. <gülüyor> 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 ya İngilizler çok komik mi ya? Çok tatlılar. <laughs> My bias.

I'm your home, you're my home, I'm Jay Hall. You're my hope, I'm Jake Home. Roll the America, I'm your home, you're my home, I'm Jay Home. I love hamburger! And Sprite! Sprite! We got hamburgers in Koreans <laughs> too. Sprite! I like Sprite. Right. Right. <laughs> hamburger is Sprite! Sprite, <laughs> right. right. Yeah. Okay. Let's get it! <laughs> let's get it. Whoa. Let's get it! Let's get it! Okay, let's get it! Oh, let's get it! Let's go! Let's get it! Let's, go. <laughs> let's get it, let's get it. Let's get a kick, Uh-huh. Listen, boy. I watched no story. <laughs> <laughs> yeah, <I did>. <laughs> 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 what do we do? It's not in my vocabulary. 민주가 천재. 어이 두마디인데 봐서. 흠 이리 이 i t h e j a t s h e o m u c is this? o o e x c u s s e h e p r e t t o e on. c n c k Oh, f Oh, fuck. Oh, h f u h Oh, f u c h f u c h f u c Oh, f c u c k Oh, f u c u c k Oh, Oh, h f u c o u c k Oh, fuck. Oh, c Oh, f Oh, c Oh, f Oh, Oh, f Oh, f c k o Oh, f Oh, f c k o Oh, f Oh, f c k o Oh, f Oh, f c k Oh, o Oh, f o Oh, f o Oh, Oh, c k Oh, h fuck. Oh, Oh, fuck. o k o Otobiydi Otobiydi. Arrow, o o Bunu ne demek çalışıyor lan? Anlamadım 하나, 둘, 셋, 넷, 다섯, 여섯, 일곱, 여덟, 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 여 o 여덟, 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 나, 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 라 나, 나, 라 나, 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 Neyse bunlar once, once video değil. Videonun sonuna gelelim abi. Bence gayet iyiydi böyle güzel yerler falan vardı. Güldüren yerleri vardı. daha farklı one set videoları istiyorsanız direkt hani karışık da olabilir fark etmiyor. Yorumlarda, bildirim, yani yorumlarda bana bildirimi unutmayın abi. Kendinize bakın görüşmek üzere. Bay bay.